Mudurnu'daki tarım faaliyetleri düşündüğümüz zaman oda olarak bazı çalışmalarımız olmuştur. Bunlardan bazıları tavuk sektörü, sebzecilik, hububat tarımı gibi olaylar Mudurnu'da en çok irdelenmesi, incelenmesi gereken durumlar. Mudurnu'nun geçim kaynaklarında hayvancılık, tavukçuluk ve kuru tarımdır. Bu çalışmaların yapıl-, yapılmasındaki önceki neden, önceki burası biliyorsunuz tavukçuluğun ilk yeşerdiği bir kasaba. Ama bu tavukçuluk eski halinden çıkıp bugünkü haline gelip baktığım zaman Mudurnu'ya büyük miktarda adet olarak işte elli binlik, yüz binlik kümesler yapılmakta. Bu da Mudurnu'nun kapasitesini aşmaktadır. Öyle bir olaylar meydana gelmektedir ki çevre kirliliği, yerüstü, yeraltı zengin kaynaklarımızı kirletmektir. Buna misal olarak işte bu, bugünlerde veyahut da bu yıllarda biliyorsunuz hava kurak, e, hava sıcakları, iklim dolayısıyla kurak mevsimlerin yaşanacağı söylenmektedir. Yeraltı zenginliklerimizin, sularımızın da bu gidişle kuruyacağını tahmin etmekteyim. Tavukçuluk bir taraftan, öbür taraftaki vatandaşların kendi ihtiyaçlarını kullanması için yeraltı sularını faydalanması için yapılan açık kuyular, şey derin kuyular Mudurnu'da bayağı da bir su sorununu zora sokacaktır. Memleketimizde su oranı karın yağışına bağlıdır Mudurnu'da. Kar yağmazsa Mudurnu'da su sorunu her tarafta olacaktır. Bunun için sularımızı kirletmemek gerekir. Mudurnu'da tavukçuluk tesisleri Mudurnu çayını da kirletmektedir. Yaptığımız çalışmalardan pek netice alamadık. Hala da bu kirlilik devam etmektedir. Bunları önlemek için işte bir il çapında veyahut da kazamızda yetkili kişilerle bunların önüne geçmeye çalışıyoruz. Mudurnu'da şu anda en çok çevremizi kirleten tavuk sektörü. Çevreye atılan tavuk atıkları ve hastalıklar, diğer şeylere atıkları, gübredir, buna benzer diğer şeyler çevre kirliliği yaratmaktadır.
Binlerce de kümes yapıldı.
Kümes sayısı artmakta, kapasite artmakta, Mudurnu'nun çekeceği bir yük değildir bu da. Bunun için de çevre kirliliği gitgide üst üste katlanmaktadır. Bunu bir çözüm yolu bulunması lazım. Gübreler işte bir yere toplanması lazım. Atıklar yakılması lazım. Neyse, her kuruluş buna göre de bir tedbirini alması lazım. Tavukların peşinde sadece tavuk atıkları değil, çevremizde bir sürü köpek sürüleri meydana gelmektedir. Aç kaldıkları zaman koyun sürülerine, davar sürüsüne, insana dahi saldırmaktadırlar. Bunları da bir düzene sokmak gerekir.
Verimli topraklarımıza bir yap- yapılıyor genelde şeyler, kümesler.
Evet, Mudurnu'da ruhsatlar verilmekte kimsenin haberi olmaktadır. Hatta Mudurnu'da verimli topraklarda kümes yapımı, yani bir sınıf araziye, tarım arazisinde kümes yapılmaktadır. Bu da şu demektir, Mudurnu'nun yüzde otuz altısı ekilebilir alandır. Yüzde geri kalanı da ormanlıktır, çayırlıktır. Yani bunları kaybedersek elimizdeki toprak mevcuda kaybolacaklar. Onun için kümesleri kırsal bölgelere, ulaşımı olan, yani zor olan yerler diyelim artık, kırsal bölge, dağsal bölgeler yapılsa pek de fazla zarar olmayacaktır. Ama öyle veya böyle Mudurnu'da tavuk kapasitesi fazladır. Bunun Mudurnu kaldırmaz. İleride büyük problemler olacaktır. Mudurnu hem turizmden geliştirelim diyoruz, hem tarımdan geliştirelim diyoruz ama bir taraftan da bunların yanlış etkilerini, yan etkilerini görmekteyiz. Bu da vatandaşımıza olumsuz etkiler yapacaktır. Hepimiz sağlığımızdan yarın bir gün endişe edeceğiz.
Temiz Mudurnu'muz.
Mudurnu dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Her şeysiyle, kültürüyle, yaşamıyla, insanlarıyla herkesin beğendiği bir yöre parçası. Ama böyle olursa ne olacak? Mudurnu'da bazı özelliklerimiz elimizden yavaş yavaş alınacaktır ve alınmaktadır. Güzel Mudurnu'muz için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bunları da milletimize, halkımıza söylemekte fayda vardır. Belediyenin Mudurnu tavuk cennetiyken bugün tavuk cehennemine döndü. E, kısacası budur yani anlatmak istersek. Uzun lafın kısası.